<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır yoktum. Yani YouTube'u bırakmak istedim ama bırakmadım sizin için. Bakın sizin için kod arıyorum. Bugün de kod videosu çekeceğiz. Yani Toolbox kodları. Arkadaşlar çok kötü haberim var. Ben bir tane Toolbox yükleyeyim de, hayır. Bir tane arkadaşımın yüzünden hileli Minecraft yüklediğim için Minecraft'ı yüklediği için bende baya bir kod vardı burada. 109 falandı. Neyse o konulara geçmeyelim. Böyle kostümlerim var. Şuradan skin mi seçsem? Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim. Böyle. Karakterlerim böyle. Arkadaşlar önceki diğer kod videolarımı izlemeyi unutmayın. Orada da güzel kodlar da var. Ben şunu alacağım ya. İşte oradan da kodlar alabilirsiniz. Şöyle girdik. Kod videosu tanıtacağız. Bugün kimin kodu? Düşünün. Yani video durdurun. Video durdurun. Yorumlara kimin kodu olduğunu yazın. Durdurduysanız tamam. Başlatın. Neyse. Evet, şimdi şuraya ayarlayayım. Oyun kasıyor. Özür dilerim. Oyunda kasıyor zaten. Neyse. Arkadaşlar şimdi söylüyorum ve Chris kodlarını göstereceğim. Neyse. Chris kodlarını gösteriyorum. Şöyle Chris kodlarını ayarlayayım ben buradan. Iceman kodu göstermiyor. Burası yanlış. Iceman kodlarını göstermiyoruz. Kasırga yok. Bu ne lan? Nasıl bu? Bunu kapat. Sonic kodunu bugün Sonic kodunu da alacağım. Warden. Sonra patlama. Bir saniye. Uçma. Evet. Bir saniye. Şu TNT'lerde anlamadım.
Bu uçmaydı. Uçma. Neyse. Şuna bakalım. Bunun kodunu veriyorum. Bir saniye. Bu mu? Galiba bu. Hayır, bu değil. Bu ne lan? Bazen anlamadığım kodlar da var. Tamam. Yani bir saniye. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup kodları ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar, ayarladım. Bu kadar kod veriyorum. Zaten şurada gözüküyor. Şurada var. <coughs> İlk şey kodunu veriyorum. İlk çok yıldırım. Yani bir şey olması gerek. Bakın, el hareketi çekiyor. Neyse, onu boş verin. Şimdi kodunu veriyorum. Kod nerede lan? He, tamam. Böyle. SS alın da hızlı hızlı geçeyim. SS aldıysanız geçiyorum. Şimdi ikinci kodları en sonunda veriyorum. En sonunda. Yok ya, vazgeçtim. Neyse. Meteor kodu. Meteor. Meteor düşünmüyor da değişik metor. İşte böyle. Bunun da kodunu veriyorum. El hareketi kodu diğer şey kodda var. Bobby kodunda. Hangisiydi lan? Heh, tamam. Meteor. Bu SS alın. Bazen konuşamıyorum, özür dilerim. Tamam, geçiyorum. Diğer kodumuz ise bir saniye. Bunu boş verin. Neyse, vereyim. Bakın, bu uçma. İşte uçuyorsunuz. Bunun kodunu belki bilirsiniz. Zaten YouTube'da herkes gösteriyor. O ne lan? Neyse. Şimdi baktığın kişi uçurma. Bakın böyle. Bir saniye. Şunu uçuracağım. Bakın, şuradaki tavuk uçtu. Onun da kodunu veriyorum. Nerede?
Bir saniye. Nerede? Heh, tamam. Bu evet. Arkadaşlar benim yazım böyle. Benim Toolbox'um böyle olduğu için siz belki anlayamıyorsunuz. Neyse. <clears throat> Siz aldınız galiba. Bu da böyle. Bakın ilk böyle. Sonra böyle. Bunu Toolbox'ta sınırsız yapabilirsiniz. Bunu da kodu diğer videoda belki verebilirim. Neyse. Bu neydi? Bir saniye. He tamam. Bakın bu da tutma. Bakın böyle böyle tutuyorsun. Cris kodu değil de yani yine de gösterdim. En sonunda veriyorum kodu. Bu da önüne yazı çıkma. Böyle önüne yazı çıkıyor. Bu neydi lan? Neydi? Ha, TNT'ydi. Böyle yukarıdan TNT geliyor. Bakın böyle yukarıdan. En güzeli şu metor kodu. Bakın. Böyle tam aşağı indiğinde patlıyor. Neyse kodları verelim. Bir saniye. Dedi. Neyse. Evet tamam. TNT kodu. Sonra da bu tutma kodu. Ondan sonra önüne yazı çıkma. Başka bir şey yapabilirsiniz siz isterseniz. Başka neyse. Bu da Warden'ın az önceki Warden şeyi var ya, işte o. Sonra bu da Warden Sonic şeyi. Arkadaşlar şu T benzeyen şey var ya. T'ye benzeyen Siyah yapın. O T'ye benzeyen şey dalga. Yani dalga. Dalga. Şurada siyah şey var. Lan. İşte o dalga. Göstereyim sizlere. Ben içinde farklı gözüküyor. Bu ne lan? Neyse. Bakın dalga. Gördünüz zaten. Evet. Başka bu kadar da arkadaşlar kod. Video beğendiyseniz kanalıma like atıp ya da abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ve bay bay.